Geldik şimdi bölme bölünebilme kurallarına arkadaşlar. Şimdi burada gerçi biraz yazı da böyle kötü çıkmış ama hani bizim topu atacağımız, pok atacağımız bir fatmamız da yok. <laughs> Hepsini kendimiz yaptık arkadaşlar. Neyse bunu bir dahaki sefere böyle yapmayalım. Neyse şimdi konumuza dönelim. Şimdi bölme bölünebilme kurallarında şimdi aslında ben bunu böyle belli gruplara ayırdım. Şu 2, 4, 8 bence bir grup. Şu 9 ve 3 bence bir grup. Zaten 5 ve 10'u vesaireyi zaten aslında biliyorsunuz. Bir nevi 3 grup. Tamam, 3 grup diyelim. Şimdi ilk öncelikle 2, 4 ve 8'e bakalım, tamam mı? Şimdi 2'nin bölünebilme kuralı neymiş? Son basamağı 2'ye bölünebilmeli. Yani aslında ne demek bu? Son basamağı çift sayı olmalı. Tamam mı arkadaşlar? Bu bir. 4 ile bölünebilme. Son iki basamağı 4'e bölünebilmeli arkadaşlar. Yani çok uzunca bir sayı var. 3840, 2846 diyor değil mi? Şimdi arkadaşlar bunun 4 ile bölümünden kalan nedir diye bakacak olursanız kalan 2'dir. Şu kadar sayıyı bölmeye gerek yok. Niye? Son iki sayısı ne? 46. 46'nın bölümünden 4 ile bölümünden kalan ne olacak arkadaşlar? 2 olacak değil mi? Demek ki böyle yapacağız bu işlemi. Bunun mantığında devam edelim. 8 ile bölünebilme kuralımız neymiş? Bunda da son 3 basamak 8'e bölünebilmeli. Ha, böyle bir sayı aldığınız zaman bu sefer de şu son 3 basamağa bakacaksınız. Tamam hocam. Bunları anladık. Gerçi örneklerle daha üzerinde duracağız ama hani bu kuralları da yine mantık ve çözme kabiliyetinden önce ezber kısmında halletmeniz lazım. Tamam hocam. Şimdi devam edelim. 3 ile bölünebilme kuralı. Şimdi arkadaşlar bu hani karmaşık gibi duruyor ama gayet basit bir kural. Rakamları toplamı 3'ün katı olmalı. Hani örneklerde bakacağız ama mesela hatırlarsanız birisine şey demiştim size. 39'a asal sayı diyen birisini <laughs> görmüştük. Hatırlıyor musunuz? Şimdi bu sayının asal olmadığını nereden anladım ben? İşte buradan 3 ile bölünebilme kuralı pat diye karşıma çıktı. Niye? Rakamları nedir arkadaşlar? Rakamlarını şöyle baktığınız zaman aslında toplam mesela 12. Yani rakamlar aslında 3'e bölünebiliyor. Şu 3 zaten 3'e bölünebiliyor. 9 zaten 3'e bölünüyor. Yani 12'ye bile gerek yok. Dolayısıyla bu 3'e bölünüyor. Evet, demek ki bu 3'e bölünebilme kuralından pat diye önünüze gelebilen bir şey. Hani adamın asal sayı olup olmadığını bulmak için 13'ü bilmesine gerek yok. 3'e bölünebiliyor zaten. Bunun gibi arkadaşlar, tamam mı? 9'da ne peki? Rakamları toplam bu sefer 9'un katı olmalı. Ha hocam, 9'un katı olmalı. O ne demek? Yani bu sefer de toplayacaksınız bunları arkadaşlar. Bu sefer 9'un katı olacak. Mesela evet, 39 nedir? 9'un katı değil. Neden? Çünkü toplamlarında 9'un katı yok. 12. Ama eğer ki bu sayı 639 olsaydı bu sefer ne olacaktı? Evet hocam, bu 9'a bölünebiliyor diyecektik. Tamam mı? Çok güzel arkadaşlar. Şimdi devam. 5 ile bölünebilme. Son rakamı 0 olacak veya 5 olacak. Hani 5'in katları şeklinde gidin. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Aslında burada bunu demeye çalışıyor. Son rakamı 0 veya 5 olacak. Tamam hocam. Ve 10. Son rakamı 0 olmalı. Nasıl yani burada da 10'ar 10'ar artıyor ya. 10, 20, 30, 40, 50 diye. Hani sonunda eğer diyelim ki 512 ise eğer hemen kalanın 2 olduğu belli değil mi? Yani 2 olmasaydı ne olacaktı? 510 olacaktı. Onun nedir? 51 katı olacaktı falan. Tamam mı? Kalanın 2 olduğunu görüyorsunuz. Demek ki son rakamı 0 olmalı. Tamam arkadaşlar, hadi bakalım tek tek şöyle bunlarla ilgili örnekleri çözüp inceleyelim. Örneğimiz neymiş? 2 ile bölünme örneğiymiş. Bakalım 5 basamaklı. Evet, 64 28 A sayısı 2 ile tam bölünebildiğine göre A'nın kaç farklı değeri vardır? Yani direkt aslında ben burada hiç şuraya bakmadım arkadaşlar. Direkt burada buraya odaklandım. Neden? Çünkü 2 ile bölünebilme sorusu. Hadi yine yazalım. Hatırı kalmasın. Adamlar yazmış. Şimdi hatırlarsanız 2 ile bölünmesi için ne olması lazım? Aslında son rakamının aslında çift olması lazım. Nedir? O yüzden burada A ne olabilir? Unutmayın 0 bir çift sayıydı değil mi? Evet hocam. 2 olabilir, 4 olabilir, 6 olabilir, 8 olabilir. Demek ki cevabımız neymiş arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5 tabii ki. 5 adet farklı değer alabilirmiş. Hadi sonraki örneğe geçelim. Şimdiki örneğimizde de aslında deminki sorunun çok benzeri. Rakamları farklı 5 basamaklı bir sayımız varmış. Bu sayının 2 ile bölümünden de kalan 1 olduğuna göre buradaki A'nın değerini soruyor. Yine ben üşenmeyeyim. Hadi yazayım bakayım. 4 A. Şimdi arkadaşlar kalan 1 değil mi? Zaten kalanın 2 olmaya da 3 olma şansı var mı? Zaten yok. <laughs> Aynen. Dolayısıyla kalan en fazla 1 olmak zorunda 2 ile bölümden. Peki o zaman hocam nasıl alabilir? Kalan 1 ise arkadaşlar A ya 1'dir ya 3'tür değil mi? Yani atıyorum işte nedir? 5'tir ya 7'dir değil mi? Ya da 9'dur. Tamamdır hocam. Alabileceği değerleri toplarız hocam. Evet, toplayalım. 1 artı 3 artı 5 artı 7 artı 9 deriz hocam. Evet hocam. Ondan sonra bir dahaki sene yine buralarda hep beraber takılırız. Arkadaşlar bakın.
Konu ilerleyince hemen buralardan kopmayın. Rakamları farklı diyor. 5 olabilir mi?
Wow.
Olamaz değil mi? Ya buradan da 5'i çıkartın arkadaşlar. Oradan da 5'i çıkardığınız zaman rakamlarının toplamı ne yapıyor arkadaşlar? 20 yapar. Ama siz kalkıp seçeneklerde 25'i işaretlerseniz maalesef bu soru gider. Ve kendiyle beraber bir de puan da götürür bizden. Tamam mı arkadaşlar? Bunlara dikkat edelim. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet, şimdiki örneğimiz neymiş? X küçüktür Y olmak üzere 5 basamaklı 973 XY sayısı 2 ile tam bölünüyormuş. Tamam. Buna göre X artı Y toplamın alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Tamam, en büyüğü işaretledik. Bakalım hocam şimdi. Nedir? Şöyle yazalım. 973 XY. Şimdi 2 ile tam bölünüyorsa en büyük de değer veriyorsak arkadaşlar burada y'ye ne vermemiz lazım? En büyük çift sayı nedir? Çift rakam diyeyim daha doğrusu. 8'dir değil mi? Evet. Şimdi burada 8 ise o zaman hocam x'e de 9 veririz. 9 artı 8 eşittir 17. C seçeneğinde de 17 var. İşaretleriz hocam. Kebap soru. Evet. Kebap ama seni pişiriyor. Seni kebap yapıyor. Dikkat et bakalım burada ne diyor? Ya yani dolayısıyla ne olacak? X y'den küçük olacak. Olabilecek küçük en büyük sayıda ne olacak? 7 olacak hocam. Değil mi? 7 artı 8'in değeri de 15 olur. Bak şurayı görüp de sonra burayı unutursanız gene gümlersiniz arkadaşlar. Gene tekrar dikkat edin. Bakalım daha neler çıkacak karşımıza. Bakalım biraz da 5 ve 10 ile bölünebilme sorularımıza. Şimdi 5 basamaklı rakamları farklı 203 BA sayısı 5 ile kalansız bölünüyor. Tamam. Hocam buna göre A artı B'nin en küçük değeri kaçmış demiş. Bakalım şuraya yazayım. 203 B A. Tamam hocam. En küçük değer dediğine göre sonu 0 ya da 5 olmalı hocam. Tamam. 0'ı koyarız. Tamam. Sonra hocam B'ye de ne veririz? B'ye de 1 versek ya da 0 versek 0 olur. Olur mu öyle şey? Bak ne diyor? Rakamları farklı diyor değil mi? Rakamları farklı dediği için bir kere A'ya 0 veremeyiz. Yani sonu kalansız bölünmesi için ya 0 ya 5 olması lazım. Demek ki mecburen 5. Tamam. Farklı rakamlardan artık B'ye hangi değer verebiliriz? 0 veremeyiz. 1 vereceğiz mecburen tabii ki. Tamam mı? Burada bu sefer gerisinde ne soruyor? Bunların toplamını soruyor. Bunların toplamı da 6'dır arkadaşlar. Bakın hep bu rakamları farklıyı atlamadan devam ediyoruz. Çünkü bu sorulara bir katman eklemek için bunları koyarlar. Tamam mı? Sonraki soruya bakalım.
Bakalım ne demiş? Rakamları birbirinden farklı demiş. Bak gene bir kere bunu aklına yazdın değil mi? Bir daha buradan seni şaşırtmama gerek yok. Okey. Rakamları birbirinden farklı KLM sayısının 5 ile bölümünden kalan 3'tür. Tamam. Buna göre KLM toplamı en az kaçtır? Şimdi öncelikle en az diyor. Rakamları birbirinden farklı diyor. Tamam. 5 ile bölümden de kalan 3'müş diyor. Bak birkaç katmanımız var değil mi? O zaman K diyelim, L diyelim, M diyelim. 5 ile bölümünden kalan kaç diyor? 3 diyor. Tamam. Burada o zaman ne olabilir? Kalanın 3 olması için hani en küçük M'ye ne de verebiliriz? Evet hocam 3 verebiliriz değil mi? Aynen öyle. Yani bu sefer ya 3 vereceksin ya 8 vereceksin. Sana en azı istiyor. Dolayısıyla olabilecek en küçük sayıyı kullanmak zorundasın. 3. Tamam hocam. En fazla deseydi 8 kullanacaktın. Şimdi devam edelim. Rakamları birbirinden farklı dediği için de olabilecek en küçükleri kullanacağız. Bir kere K'ya 0 veremeyiz değil mi? K, L, M sayısı çünkü. Ondan sonra buna bir kere ne diyeceğiz? 1 diyeceğiz hocam. Rakamları farklıdan da devam ediyorsak eğer buna 0 verebiliriz. Dolayısıyla bu sayımız 103'tür. Peki bunların toplamı kaçtır hocam? Bunların toplamı da 4'tür. Tamam mı arkadaşlar? Yani çok zor değil. Sadece direkt sorudaki katmanları gör, yerine koy yeter. Hadi bakalım devam edelim. Şimdiki sorumuzda bakalım. Evet. Bu soru da deminki sorunun aslında onlu diyeyim yani. Ona bölümlü sorusu diyelim. Rakamları birbirinden farklı. Bakalım yazalım şimdi. A, B, C, 3 ve D varmış değil mi? Tamam hocam. Şimdi bölümden kalan 4'tür. 4 olması için ne olmak zorunda? Bir kere D otomatikman 4. Değil mi? Yani <laughs> kalan 4 ise D 4'tür. Evet hocam. Yani sıfırın dışında sonuçta ne varsa o kadar kalan vardır arkadaşlar. Yani onlara bölümden mantık bu kadar kolay. Tamam. Şimdi 3'ü yazmıyoruz. Zaten işlemimizde yok. Aktris değil. Ama nerede bunu kullanacağız? Rakamlar birbirinden farklı demiş. Hep de bunu diyor niyeyse. Bunu demese çünkü çok kolaylaşacak işler. Tamam hocam. O zaman şimdi bunlar da diyor ki en küçük. En küçük için deminki gibi bir işlem yapacağız. Bir kere A'ya ben 1'i verdim. Değil mi? B'ye ben 0 versem. Yani C'ye de verebilirdim. B'ye verdim. Tamam. O zaman C'ye de buradan ne kalıyor hocam? 2 kalıyor. Bu zaten 3'tü değil mi? Dolayısıyla hani bunların toplamına bakalım. Ne yapıyor hocam? 6, 7. Toplam 7'dir hocam. Tamam mı arkadaşlar? Bakın çok kafa karıştıracak şeyler yok. Sadece katmanlara dikkat edin. Soru katmanlarına hepsini oturtun. Hop, bu dediğimin ne demek istediğimi aslında Photoshop bilen arkadaşlarınız varsa anlarlar. O katmanları birbirine oturttuğunuz zaman ne olur? Size bir resim ortaya çıkar değil mi? İşte aynı mantık burada arkadaşlar. Tamam mı? Matematiğin Photoshop'u. <laughs> Hadi bakalım. Bir dahaki derse devam edelim.
Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. PDF ders notlarınızın linki aşağıda. Mutlaka onları indirin ve çıktılarını alın arkadaşlar. Bununla birlikte Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Yine abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.